Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik çikolata hediye kutusundan bahsetmek istiyorum. Bu etkinlik 2. ayın 10'unda geldi. 2. ayın 16'sında sona erecek. Şimdi inceleyelim. Öncelikle etkinlik kurallarına bir göz atalım. Kural 1. Günlük görevleri tamamla ve karşılık gelen miktarda çikolata al. 2. Çikolata hediye kutusundaki boş bir alana dokunarak çikolatayı buraya yerleştir. 3. Etkinlik ödüllerini kazanmak için belirli bir miktarda çikolata al. 4. Çikolata hediye kutunu dilediğin gibi süsle ve arkadaşlarınla paylaş. Şimdi sağ kısma bakarsanız görevler mevcut. Giriş ödülü. Bir tane çikolata veriyor. Bir klasik maç tamamla. 4 tane çikolata veriyor. Klasik modda arkadaşlarınla 5 maç yap. 10 çikolata veriyor. Totalde bir günde 15 çikolata kazanılıyor. Şimdi sol kısma göz atalım. Aldığınız çikolataya göre bir skala var. O skalada ödüller kazanıyorsunuz. 5 çikolatanız olduğunda bir indirim kuponu veriyor. 15 tane olduğunda popülerlik veriyor. 25 tane olduğunda süreli bir paraşüt veriyor bize. Şimdi çikolatamızı toplayalım. Şimdi kutuya tıklıyorum ve yerleştiriyorum. Bu şekilde çikolataları günlük görevlerden kazanacağız ve çikolataları buradaki bu pakete yerleştireceğiz. Her yerleştirdiğimizde sol kısımdaki skalada ilerliyoruz. 5'te kupon kazanacağız, indirim kuponu. 15'te popülerlik kazanacağız. 25'te süreli paraşüt deseni kazanacağız. Yani bu etkinlikte kalıcı bir ödül yok. Etkinlik bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Bu arada arkadaşlara nasıl gönderilecek derseniz de çikolata kutusu tamamen tamamlandığında yollanacak büyük ihtimalle. Seviliyorsunuz, sağlıcakla kalın.